Bizim orada kiraz seksen lira. Bizim orada yüz lira.
Niye?
Kiraz.
Engin boşta.
Bu adadan efendim diğer kıyıya yürüyerek geçilebiliyor. Bir metre su derinliği vardır maksimum.
Hani leylek? Aa leylek ya. Aa. Hani leylek?
Leylek değil.
Nasıl martı ya şu?
Bunlar leylek değil. Leylek.
Leylek de var.
Sen niye havalandın şimdi?
Sen anne ben bir şeye havalanmadım.
Hı.
Benim öyle bir lüksüm var mı bu ev içinde acaba?
Hayır, ne oldu anlamadım ki ben sana.
Sen tütünlerine kızıyorsun, bana bağırıyorsun. Babam bunlara kızıyor, bana bağırıyor. Ablam herkese kızıyor, bana bağırıyor. Ben bu zaten alnıma benim şey günah keçisi yazılmış.
Kız kim bağırıyor benim kızıma?
Hayır, kim bağırdı sana ya?
Kim?
Ya sen, sen sana senle konuşamayacak mıyız?
Anneciğim, insanla normal bir şekilde
Ha.
Oh
konuşuyorsun.
Ben normal konuşamıyorum çünkü ben endüstri meslek çalışıyorum ve sürekli bağırarak.
yarasın Ayşe Sultan. Oh afiyet. Oh.
Abi abla desem sokaktakine de abi diyorum ama saygı duymuyorum.
O başka, o seni içeride abi de.
Ama o saygı, sen abine saygı duymuyor musun?
Yağız'a ne diyeceksin? Yağız, Yağız'a ne demesi lazım?
Hayır, sana niye saygı duymayayım? Yemin ederim bu arada saygı duyduğum en erkek sensin.
He?
Tek erkek sensin.
Yağız'a
Bu konuda bir anlaşalım.
Sağ ol.
Ama
Ayça, Yağız'a ne demesi gerekiyor? Yağız'a ne demesi gerekiyor?
Abi.
Şimdi bizim aramızda iki yaş var.
Hayır da diyebilir.
Tamam, bir yaşta olsa abin sen.
Ama o zaman Nisa'ya da abla diyecek miyim? O da benden büyük.
Ben ay olarak büyüğüm
Bir yaş yok aranızda ama.
E, o ay araz var.
Ay arasında o.
Şimdi yaş olduğu için mi demem
E ama ben de büyüğüm şu
He,
gerekiyor?
an.
he, yaş olduğu için.
Anneanne ben şimdi bunların abisi değil miyim?
Bana abla denmiyor.
Ya abimsin, orası çok ayrı o fark.
Abisi sen.
Abi diyeceğim.
Abi, abi.
O zaman abi diyeceğim.
Bana da Ayten diyor.
İrem'e ne diyecek İroş'a?
Bu işin ay aranız var mı fark etmiyor ama yaş geçmiyor.
Bana da Nisa diyor. Bana da lazım.
Ay Ayten, Nurten.
Ba Ayten diyor.
Ayten, Nurten.
Bana da Ayten diyor. E bana Nisa diyor.
Ama ne derseniz deyin, boş ver.
Sana da bundan sonra Ayşe diyebilir miyim?
De, ne dersen de.
Nisa bana ne diyor biliyor musun? Ayten.
Ayten.
Kime diyor?
Bana.
Anneme de düdün diyorum mesela, anne demiyorum.
Niye?
Ben ismimi çok seviyorum.
Düdün.
Benim ismimle çağırırsanız benim hoşuma gider. Ben is- Ayten ismini çok seviyorum. Çok güzel isim koymuş babam bana. Sen daha fazla yapıyor olabilirsin.
Haydi.
Ne zaman babaanneme geldin de kahve yaptın be adam?
Mantık. Sen ne zaman, sen ne zaman benim yapmadığımı gördün?
Be adam yalancı ya. Vallahi billahi.
Ben daha çok Ayça'yı görüyorum.
Tükürüyorlarım bak.
Aa, iftira.
Aa, kuru iftira yani.
İftira.
Ben daha çok yapıyorum.
Ben de arasın
Sen otur. Yan kenarda otur.
Daha çok Ayça yapıyor bu arada.
İftira. Evet bu arada.
Ben yapıyorum. Lütfen.
Neyse, neyse. Yorum yapmayacağım.
Hadi neyse ablamları kullanayım.
Oha.
Hadi.
Birkaç aylık.
Aha.
Hadi.
Hanginiz büyük?
Ben tabii ki daha büyük. O yüzden ben yapıyorum.
Dolu var mı daha?
Var dolu.
Ha bu doluyu alsana.
Dolu. Alayım.
Al çantana koy. Lazım olur bazen de.
Annemin çantasını atayım.
Hemen sağda Türk balık açık.
Ay, ben giderken kapalıydı.
Temizlik yapılır.
Ne?
Geçelim mi?
Lounge açıldı, gidebiliriz.
Var mı daha?
Bir gidelim bakalım.
Yavaş yavaş gidelim. Kapının önüne.